Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım Ece Zümra Karahan. 3. sınıf okuyorum. Yaşım 9. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Kardeşlerim tanıtsın.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet Salih Karahan. Türkiye'de yaşıyoruz. İkinci sınıfa gidiyorum. 7 yaşındayım, 8 yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar, ben anaokuluna gidiyorum.
Anaokulu.
Elif Nisa Karahan.
5 yaşındayım.
5 yaşındayım. Başka ne var?
Türkiye'deyiz.
Evet arkadaşlar, bugün okulculuk oynayacağız, yani sınıfçılık.
Türkiye'deyiz.
Başlayalım. Merhaba çocuklar, bugün ilk dersimiz matematik. Size ona göre işlemler soracağım. Mesela
En sevdiğim matematik dersi.
15 artı 15. Ezberinizde bulunsun, çok kolay. Çok istediniz ikiniz de. Elif Nisa sen gel, sen de Ahmet Salih gel. 5 5 daha yine 5 aç say üstüne. Öyle değil. 6'nın üzerine. 6, 7, 8, 9.
9.
Ona bir tane daha ekle. Arkada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 yapıyor.
Çarpı.
Onun 10 yapıyor. Onun sıfırı. Elde var 1.
Elde var 1.
1 bir daha ne yapıyor? 1'e 1 ekle.
2.
Bir daha ekle.
2. Ay 1.
3. Elif Nisa yerine geçebilirsin.
Korktum. Doğru mu?
Yani doğru oldu. Şimdi 56 68. Çok kolay oldu. Gene Ahmet Salih.
0 ile 8'i 0 ile 8'i toplarsak 8 eder. 8'i yazıyoruz. 6'yı 5 ile 6'yı toplarsak 11 eder. 11'i buraya yazıyoruz. 11'in biri, ama bunun devamında işlem olmadığı için 11'i yazıyoruz. Cevap 118.
Evet. Şimdi çocuklar biraz çıkartma yapalım. 30'dan 15 çıkartalım. Elif Nisa sen gel, sonra seni kaldıracağım Ahmet Salih. Elif Nisa, bu bir eldeli çıkartma. Başını ben yaptırayım. Şimdi burada 0'dan 5 çıkmaz. Ondan 0'ı.
Öğretmenim, elde çıkartma olmaz.
Evet.
Onluk bularak çıkartma işlemi olur.
Aynen kafam karıştı bir anda. Sıfırı böyle çiziyoruz. Ya üstüne ya yanına 10 yazıyoruz. 10'dan 5 çıkar.
Ondan 5 çıkar.
Hadi say böyle.
4. Ona bir ekle.
5.
Evet. Şimdi Elif Nisa gel, işlem bitmedi. Şimdi burada 2 kalıyor buradan 10'luk aldık diye. 2'den 1 çıkar. 2'den 1 çıkar böyle. Bu böyle gider. Bu kaç kalır?
2.
2 mi kalır? Bak 2'den 1 çıkarttığımızda böyle oluyor.
Ablam doğruyu söylüyor. Öğretmenim doğruyu söylüyor. Bakın o 3'ten biri çıkarttı.
<laughs> Evet. 2'den 1 çıktığında böyle bak. 2'den 1 çıktığında evet 1 kalıyor. 15 yani cevabımız. Ahmet Salih sana biraz zor soracağım. 105 ile 95'i çıkartalım.
Çok basit sordunuz.
Evet.
5'ten 1 çıkartırsak 0 kalır.
Yani aynen biraz kolay.
100'den 90 çıkartırsak 10 kalır. Onun biri 10, 10, cevap 10.
Evet bakalım sıfırdan 5 ile 5 çıktığında 0 kalır.
Soruda biraz kafam karıştı.
Buradan ay kameram işte tebeşir işte. Burada 10 kalır.
100. 10 kalır.
10'dan 1 çıktı 1 kalır. Burada da hiç elde kalmadığı için burası 0 olur. Yani cevabımız 10. Şimdi çocuklar size biraz problem yazacağım ama onu defterinizde çözün.
Öğretmenim problemi yazmamıza gerek var mı?
Yok, gerek yok. Çözmenizi istiyorum.
Ben de öğretmenim.
Evet, şimdi problemler diye başlık isteyen atsın, isteyen atmasın.
Öğretmenim hangisini çıkartıyoruz?
Size göre yapayım. Buna. Evet. Birinci soru. Ben yazıyorum, siz cevabı yazıyorsunuz.
Öğretmenim siz demek çalışsanız biz size öğretmenimiz yapsa.
Bir işlemin
Bir işlemi.
farkı 12'dir.
12.
Buna göre çocuklar siz yazıyorsunuz, bana söylemiyorsunuz. Ben yanınıza geleceğim, kontrol edeceğim. Buna göre
Öğretmenim ben nasıl yazılıyor?
çocuklar siz yazmayacaksınız. Siz cevabı yazacaksınız. Ahmet Salih yapıyor zaten. Evet.
Yazdım çünkü ben kopya çekmiyorum.
Bak.
Arkadaşım istersen yardım edebilirim.
Çocuklar siz teneffüste birbirinize yardım edersiniz. Yani sen çalıştırırsın Elif Nisa'yı. Buna göre yanlış yazdım.
Toplam.
Toplamlar mı öğretmenim?
Ay, soruyu hafiften yanlış yazdım çocuklar. Nasıl olacak? Fark demişiz. Sonucu değil.
Öğretmenim kağıdın şeyleri çıktı.
Sonucu. Ve çocuklar bu arada bu toplama işlemi.
Çöp var mı öğretmenim?
Çocuklar bunu çöpe atarız birazdan. Bu toplama işlemi, tamam mı çocuklar bu? Toplama. Buna göre toplananlar kaçtır? Çocuklar bir işlemin sonucu 12'dir. Buna göre toplananlar kaçtır?
Çözdüm öğretmenim.
Tamam Elif Nisa sen de çöz. Arkadaşından biraz ayrı kalın çocuklar. Birbirinizden kopya çekmeyin.
Ben göstermiyorum zaten.
6.
Çocuklar sayılardan bulacaksınız işlem yaparak.
Ben gösterebilir miyim?
8.
Evet.
Bakın öğretmenim, göstereyim mi?
8 öğretmenim.
Formül yaptım.
Öğretmenim 8.
Doğru mu?
Evet doğru, tik atayım ama beyaz olmuyorsan kendi tik at.
Öğretmenim 8.
8 mi? Yanlış cevap. Elif Nisa senin arkadaşını çalıştırsın. Çocuklar biz şimdilik şey yapalım. Biraz hayat bilgisi işleyelim.
Öğretmenim kapatalım mı şeylerimizi?
Öğretmenim
Çocuklar sonucu yazmışım ben oraya yanlışlıkla. Toplamı yazacaktım ondan.
Öğretmenim teneffüs ne zaman olacak?
Çocuklar teneffüse daha böyle 15-20 dakika var. Ondan zaten dersimizi bitireceğiz.
Öğretmenim
Yani evlerinize gideceksiniz.
Bu son ders mi?
Evet 15-20 dakika var.
sonra temiz.
Yani 11 dakika falan. Çocuklar şimdi hayat bilgisi işleyeceğiz ama onda bir şey yazmayacaksınız. Şimdi ben de tahtaya bir şey yazmayacağım. Bizim amcamızın çocuğu bizim neyimizdir? Parmak kaldırarak söyleyin. Ahmet Salih?
Öğretmenim kuzenimiz olur. Amcamızın eşi de yengemiz olur.
Evet ben onları belki sorabilirim. Şimdi çocuklar <coughs> ne söyleyeyim? Teyzemizin ablası bizim neyimiz olur?
Elif Nisa?
Çocuğumuz tabii. Yok, amcamız.
<laughs> Elif Nisa ne kadar komiksin. Eğer annemizse annemiz olur, teyzemizse yani annemizin kardeşi ise teyzemiz olur.
Evet, teyzemiz.
Evet. Şimdi çocuklar dersimiz bitti. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz.
Terlikli.
Beğenip abone olmayı ve bildirimleri tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.